Benim kum havuzum. Merhaba. Bugün kum havuzunda büyük kamyonumla oynuyorum. Bakın ne kadar çok oyuncak getirdim. Bu bir ekskavatör. Bu bir kürek. Bakın burada ne var? Küpler. Bakın başka ne getirdim? Arabalar. Bakın ne kadar çok oyuncak getirdim. Hadi yol yapalım. Vah. Hah. Ekskavatör, hadi gel bana yardım et. Hadi gel, yardım et bana.
Yol hazır.
Huh. Artık arabaları sürebiliriz. Hadi yarış yapalım.
<gasps> Kaza oldu. Hemen arabalara yardım etmeliyiz. Hmm. Daha güvenli bir yol yapmalıyız. Bir geçit yapacağız. Arabalar üst geçitten ve alt geçitten geçebilirler. Ekskavatör, yardımına ihtiyacım var.
İşte hazır. Geçidi koyabilirsin Okan.
Tamam ekskavatör. Şimdi yerleştiriyorum geçiti. Geçitimiz hazır. Artık arabalar kaza yapmadan üst geçitten ve alt geçitten geçebilirler. Hadi üst geçiti deneyelim. Yaşasın! Çok güzel bir tünel yaptık. Ben tünel yapmayı çok sevdim. Eğer sizin hoşunuza gittiyse gelin birlikte oynayalım. Hoşça kalın.